Selamun aleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. İlginç arızalarda bugün çok ilginç bir aracım var. Hemen arkamda gördüğünüz gibi. Abiyle hesapladık, tam on sekiz gün dedin değil mi abi?
on sekiz gün.
on sekiz gündür uğraşıyor bu arızayla alakalı. Gitmediği yer kalmadı ve sekiz bin T L hesapladık değil mi?
Aynen abi, tam sekiz bin lira.
sekiz bin T L'de para harcadı. Araçta ufak bir ses var. Çok önemsiz bir ses. Tabii kime göre, neye göre ayrı mesele. Şimdi bu sesle alakalı sekiz bin T L'lik neler yapmış onları göstereceğim size. sekiz bin T L'ye bu araca neredeyse komple ön takım yapmışlar. Amortisör kule takozları, amortisör kule bilyaları, amortisörler ve Z-rotlar ve salıncaklar ve rotiller her iki tarafta da gördüğünüz üzere değiştirilmiş. Burçlar burçlar zaten yeni. Şimdi sekiz bin T L tutmuş. Neden? Çünkü çok kaliteli parça kullanılmadığı için sekiz bin tutmuş. Çünkü bakıyorum amortisörlerin üzerinde markası dahi yok. Salıncaklar yine aynı şekilde. Orijinal parçalarını oradan almamış. Fakat aracın sesi çok basit bir şey. Yani videoyu çok uzatmayacağım fazla. Sadece değişmiş olduğunu göstereceğim. Abinin iyice psikolojisi bozulmuş bu konuyla alakalı. Yani ufak bir işlemle ses geçti. Abi ben aracı kullandım, herhangi bir ses gelmedi. Abi aracı kullandığında ya arabam yağ gibi oldu dedi. Oysa ki çok da fazla bir şey yapmadık. Bu neden kaynaklanıyor? Şöyle, aracımızda ufak bir problem olduğu zaman ne yapıyoruz? Hissiyatımız direkt şu oluyor. Sanki komple ön takım dağılmış, araç şimdi yolda kalacak, lastikler ortadan ikiye ayrılacak gibi bir psikolojik hissiyat veriyor bize. Ufak bir ses olduğu zaman, tabii bu herkes için geçerli değil. Araçlar için gerçekten titiz olanlar için geçerli. Mesela benim için. Uzun yolda falan herhangi bir lamba yandığı zaman ben o yolu bitirene kadar başım ağrır, psikolojim bozulur. Hiçbir şey yiyemem, hiçbir şey içemem. Yani bildiğiniz deli divane olurum. İşte bu tarz araç kullanıcıları da iyi ki varlar. Onların kıymetlerini ben biliyorum ve onlar da benim kıymetimi biliyor. Aracının kıymetini bilmeyenlerle zaten işim yok biliyorsunuz. Ne bana gelsinler, ne tamir ettirsinler. Her zaman dediğim gibi kendi evladınızı önce kendiniz seveceksiniz. Sonra da o sevgiyi, şefkati başkalarından bekleyeceksiniz diye. Neyse şimdi çıkalım yukarı. Bununla alakalı kısa bir video çekmiştim. Onu Instagram'a paylaştım. Instagram sayfamı biliyorsunuz, tamirhane nokta vag. Oradan o kısa videoyu da bakabilirsiniz. Bıktım artık, yoruldum diye. Şimdi asıl iş, işin iç yüzüne bakalım. Aracı indireceğim. Araç sahibini göstermeme gerek yok. Plakayı göstermeme gerek yok. Muhtemelen tanıdık bir meslektaş arkadaş belki de bu aracı yaptı, tamir etti. Ona karşı herhangi bir negatif bir durum sergilemek istemiyorum. Fakat Buradan söylemek istediğim şu, hep söylüyorum, doğru ustaları bulun. Paranızı doğru ustalara verin ki hem ona helal olsun hem de sizin verdiğiniz para helal bir yere gitsin. Oradan o arızalıdır, buradan bu bozuktur deyip komple aracın bu şekilde yarısını değiştirip ama arızayı hala devam ettiren ustalardan uzak durmanız için yapmanız gereken şu. O usta üç yüz T L almıştır, ben beş yüz T L isterim. O para bana haram mıdır?
Helal hoş olsun abi.
Değil mi? Neden?
Helal hoş olsun abi.
Ben çünkü bunu tek seferde yapıyorumdur. Diğer ustaya sen on seferde gitsen durum aynıdır, değişmez. Amacım burada herhangi bir ustayı falan kötülemek değil. Bunlar tecrübe. Ve
Yani burada resmen e, ustam kusura bakma sözünü kestim.
estağfurullah.
Yani resmen burada nokta atışı yaptın yani. Gerçekten.
Ka- kaç dakikada?
Abi ben buraya geleli daha on beş dakika olmadı ya. Yani ciddiyim yani gerçekten yemin ediyorum.
İşte on beş dakikada. Ki ben test sürüşüne de çıkmadım.
Evet.
Sesten sadece bahsettiniz.
Ustam, ustam zaten sonradan geldi. Ee, hemen kaldırttı, hemen tıkır tıkır bir şeyler yaptılar.
Yoktum.
Ben bile anlamadım. Tamam abi çıktık beraber. Olay bitti yani ben ben şok oldum yani şu anda ses kesildi arabamdan.
Evet, sesin nereden geldiğini göstereceğim şimdi. Hep birlikte göreceğiz. Aracı indirirken gözüme çarpanlar lastikçi arkadaşların sirko vurdukları yer yamuluyor bu şekilde. Arka absorbe takozları kopuk. Yani birkaç eksik var araç. Yani gerçekten işini severek yapan usta görmemiş gibi bir şey. Yan tarafta az önce ses yoktu. Biz video çekmeye başlayınca ses de başladı. Şimdi biz aracın öncelikle ön takımını kontrol ettik. Ondan sonra çocuklara araç, aracı indirin, kaputu açın dedim. Amacım şuydu, motor kulağına bakmak. Motor kulağının cıvatalarını kontrol etmekti. O arada abi hemen yanımda, sağımda. Şöyle göstereyim.
Evet buradayım.
Şu hortum bağlantısının yerinde olmadığını, şurada takılı olmadığını, şu mazot filtre kabının somununun yerinde olmadığını, şu vidanın yerinde olmadığını, cıvatanın, ben hep vida diyorum. Sen daha cıvatanın ne olduğunu bilmiyorsun, vida diyorsun diyenler oluyor. Canınız sağ olsun, sizi de seviyorum. Selam olsun buradan. Şu motor kulağı destek cıvatasının burada olmadığını, şu fark basınç sensörünü tutan cıvatanın burada olmadığını ve şu sekmanın da yerinde takılı olmadığını gördüm. Şimdi buradaki oluşan eksikler bir, iki, üç, dört tane eksik saydık. Şu kadarcık bir alandan ve bunu Instagram'da da yayınladım. Büyük ihtimalle, büyük ihtimalle yayınlamış olacağım. Bugün yayınlayacağım. Bu video daha sonra gelecek.
Ve bunların içinde en kritik olanı hangisi biliyor musunuz arkadaşlar? Araç daha önce sağ taraftan ufak bir işlem görmüş. Ufa-, ufacık bir işlem görmüş. O esnada şu sekman yerinden çıkmış. Bakın boruyu tutan tam olarak bu sekman. O sekman yerinden çıktığı zaman bu aracın tam olarak problemi şuydu. Sol tarafa birden direksiyonu lap diye çevirdiğiniz zaman tak diye bir ses geliyordu değil mi abi?
Evet, aynen ustam. Aynen.
O da ne yapıyor? Şaseye. Bir yerden şaseye ve şaseden akustik ne yapıyor? Aracın içine direkt sanki aracın içindeymiş gibi net bir şekilde duymamızı sağlıyor.
Evet. Yani çok rahatsız edici bir sesti gerçekten.
Yani, yani burada bu da şu, şu demek oluyor ki biz direksiyonu aniden çevirdiğimiz zaman bakın bu motor şu şekilde sağa sola hareket eder. Etmek zorunda. Yani motorun titreşimini tam olarak kasaya aktarmaması için bu şekilde esnek olması gerekiyor. Aynı şekilde ileri geri de şu şekilde ileri geri de esnek olması gerekiyor. Siz birden sola çevirdiğiniz zaman ne yapıyor? Motor sağ tarafa gitmeye çalışıyor. Yani yarım santim, bir santim kadar bu esneyebilir şu aradan. Yani ileri geri esner. Esneyince de ne yapıyor? Buradaki bu borumuz şaseye tek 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 diye vuruyor arkadaşlar. Yani sesimiz de tam olarak bundan kaynaklanıyor. O boru neyin borusu? Klimanın borusu. Şurada direkt şasenin üstünde. Klima borusu. O klima borusu da nereye gidiyor? Buradan hop şuradan dolaşıyor ve aracın içine gidiyor. Yani evet. Buradaki sesi direkt aracın içine aktarıyor ve bu bildiğiniz insanın beynini tırmalar durur. Acaba bir şey koptu mu, kopacak mı, yolda kalacağım mı, kalmayacağım mı? Yani diyeceğim o ki bir sekmana sebep, o da takılı değil, sekman burada. Yani çıkmış, orada aşağıya düşmüştü, onu aşağıdan çıkardık biz ve yerine taktık. Başka hiçbir şey yapmadık eğer ki bu eksikleri saymazsak. Bunları da tamamladık ama bunlarla alakalı bir durum yok burada. Buradaki durum tamamen şu sekmanla alakalı. Yani bu gibi işlerden ben para da istemiyorum. İşin açıkçası ufak tefek şeylerden ki yani bu dükkana gelip de ben bir ampul değiştirttirdim ya da ben plakalık taktırdım ya da ben sigorta işte ufak bir kablo onarımı yaptırdım ya da davlumbaza bir vida attırdım, benden şu kadar para aldı diyen kişinin alnını karıştırırım. Almadım, almayacağım da. Ya da diagnostik cihazı bilgisayar bağladı ve borcum ne kadar diye soranlardan almadım. Şunlardan aldım. Borcum var mı diyenlerden aldım ve alacağım. Borcum var mı diyenin borcu var. Borcum ne kadar diyenin ufak tefek işlerde bu dükkanda borcu yok. Benim de böyle bir politikam var. Ben de biraz kırığım, yapacak bir şey yok. Yani durum bundan ibaret. Araç sahibine geçmiş olsun diyoruz. sekiz bin T L harcamış.
Çok teşekkür ederim ustam. Çok sağ ol.
Belki bir sekiz daha harcayacaktı ama işte e, Facebook'ta gruba yazmış söylediği kadarıyla ve gruptaki arkadaşlar Arslan Usta'ya git, senin işini o çözer demişler.
Allah razı olsun. Çok sağ olasın. Onlara da gerçekten çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, vesile oldu benim.
Tanışmamıza vesile oldular. Hem e, sorunumu çözmeme vesile oldular. Allah onlardan da razı olsun. Özellikle senden ustam. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek?
Çok sağ ol.
Yani vazifemiz bu. Bu gibi şeyleri de çekip atıyoruz. Neden? Evet, her şey reklam. Ben kendi reklamımı bir şekilde yapmak durumundayım. Yapmak zorundayım. Ben bu şekilde başarılı işler yapıyorum diyorum ve paylaşıyorum. Başarılı iş yapan herkes başarısını paylaşır. Bugüne kadar hiç kimseye bize gelin şu kadar ucuz, bu kadar pahalı, şunu şu şekilde yapıyoruz, bunu bu şekilde yapıyoruz demedik. Ne yapıyoruz? Yaptığımız işleri, başarıları paylaşıyoruz. Ve bunun adına çoğu zaman diğer ustaları kötülüyorsun diyenler de oluyor ama yani bu şekilde yapan ustaları ben methedecek değilim. Neden? Nedenini söyleyeyim. Bu şekilde bir iş bana gelmiş olsaydı şayet. Öncelikle zaten bu yeni parçaları takmazdım. Bu parçaları takmazdım. Takmış olsaydım da dahi işin sonunda eğer ki olay bu sekmandan çıkmış olsaydı o parçaların tamamını söker geri alır ve araç sahibinden o ücreti ben almazdım. Bu şekilde benim aracımda oldu, benden şu kadar para aldınız diyen varsa da ona da cevabım illaki vardır.
Evet.
Kimse bunu söyleyemez, tersini iddia edemez. Böyle bir şey çünkü tamirhanede, Arslan Usta'nın tamirhanesinde böyle bir şey çok şükür olmadı. İnşallah olmaz da böyle bir şey yapmak zorunda da kalmayız. Öyle söyleyeyim. Söyleyeceklerim bu kadar. Video çok uzadı, kusura bakmayın. Mevzu bundan ibaret. Ses bulundu, araç onarıldı, borcu yok.
Çok teşekkür ederim ustam.
Kendinize iyi bakın.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Senden de Allah razı olsun abi, ayağına sağlık.
Teşekkür ederim.
Randevuyla çalışıyoruz biliyorsunuz. Arkadaş dedi ki ben tanıdık tanımadık herkesi artık yönlendireceğim. Bana telefonunu ver etiketle dedim abi gönderme. Neden? Bana güvenen gelsin benim dükkanıma. Benim güvendiğim gelsin.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yoldan geçeni ben almıyorum ve aracında yapmıyorum arkadaşlar. Buraya gelen kişinin bana güveniyor olması lazım buraya. Bu kadar basit. Çünkü güvenenler, kıymet bilenler gerçekten yetiyor. Hepsinden Allah razı olsun. Özellikle sizlerden, bu kanalı başından beri takip edenlerden Allah razı olsun. Onların sayesinde boş kalmıyoruz. Ne yapıyoruz? Gerçekten hak edenlere bu hizmeti veriyoruz. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Videoyu beğenmeyi, nokta dahi olsa yorum bırakmayı, abone değilseniz kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Hoşça kalınız.